Arkadaşlar Deli Kitap Yayınlarından iki tane bölme bölünebilme sorusunu beraber çözmeye çalışalım. Hem de bu sorular üzerinde konularımızı tekrar etmeye çalışalım. İlk sorumuz n doğal sayı olmak üzere üç üzeri n sayısının seksene bölümünden kalan kaç farklı değer olabilir? Yani kalan kaç farklı değer alır? N bir doğal sayı olacak. üçün kuvvetini alacaksınız ve seksene bölümünden oluşan farklı kalanların sayısını istemiş sizden. E, n doğal sayı olduğu için sıfırdan başlayarak değer verebilirsiniz. üç üzeri sıfırın seksene bölümünden kalan kaçtır? Zaten seksenden küçük olan bütün üçün kuvvetlerinin seksene bölümünden kalan kendileri olur. üç üzeri sıfır bir olduğu için bunun seksene bölümünden kendisi olur. üç üzeri bir de üçe denktir. Kalanı zaten üç olur seksene bölerseniz. üçün karesi dokuzdur. üçün küpü yirmi yedi. üç üzeri dört seksen bir. seksen bir sayısını, yani üç üzeri dörtten küçük bütün kuvvetler seksenden küçük olduğu için zaten kalan direkt kendileri olur. üç üzeri dört seksen birdir. seksen bir sayısını seksene bölerseniz kalan bir olur. Yani seksen bir neye denktir? bire denktir aslında. Çünkü üç üzeri dördün seksen bir olduğunu biliyorum. seksen birin de seksene bölümünden kalan bir. üç üzeri dörtten büyük olan kuvvetlerini incelediğimizde ne bulacağız? Bir de onu inceleyelim. Mesela üç üzeri beşi inceleyelim. üç üzeri beş demek üç üzeri dört ile üç üzeri birin çarpımı demektir. üç üzeri dört ile üç üzeri birin çarpımı üç üzeri beştir. E, kalanlarını çarpayım direkt o zaman. bir ile üçün çarpımı üç demek, bunun kalanı da üç olacak. üç üzeri altıyı inceleyelim. üç üzeri altının e, üç üzeri beş ile üç üzeri bir çarpımı olduğunu biliyorum. üç üzeri beş ile üç üzeri birin çarpımı, ikisi de üç kalanını veriyor. üç kere üçü dokuz olur. üç üzeri yediyi inceleyelim. üç üzeri yedi de üç üzeri altı ile üç üzeri birin çarpımıdır. Bakın üç üzeri yedi demek üç üzeri altı çarpı üç üzeri bir demektir. üç üzeri altının kalanı üçtür. üç üzeri birin de üçtür. E, pardon, üç üzeri altının kalanı dokuz. Bunun da kalanı üçtür. Zaten dokuz kere üç yirmi yedi olur. üç üzeri sekizi inceleyelim bir de. üç üzeri sekize şunu demeye gerek yok. üç üzeri yedi ile üç üzeri birin çarpımı demeye gerek yok. Çünkü üç üzeri dördün siz karesini alırsanız üç üzeri sekizi bulursunuz. üç üzeri dördün kalanı birdi. Her tarafın karesini aldığınız zaman üç üzeri sekiz bulursunuz. birin karesi yine bir olur. Demek ki üç üzeri sekizin kalanı da birdir. Gördüğünüz gibi kalanlar tekrar etti. bir, üç, dokuz, yirmi yedi. bir, üç, dokuz, yirmi yedi. O zaman farklı kalan yok. Farklı kalan sadece birdir, üçtür, dokuzdur ve yirmi yedidir. Bundan sonra hangi kuvvetleri alırsanız alın bulduğunuz bu kalanları tekrar etmiş oluyorsunuz. bir, üç, dokuz, yirmi yedi. Aynıları yine devam ederseniz bir, üç, dokuz, yirmi yediye devam edecek. Toplamda dört adet farklı kalanımız var diyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı olur. Şimdi hemen alttaki soruya bakalım.
Diğer sorumuz şu şekilde. üçün herhangi bir doğal sayı kuvvetinin eşiti olan en az kaç sayının toplamı seksene tam bölünür diye sormuş. üçün doğal sayı kuvvetlerini toplayacağız. Bunların seksene tam bölünmesini istiyorum. Dolayısıyla seksen veya seksenin katı olması lazım. Ve az sayıda sayı kullanmamı istiyor benden. Yani bir nevi şunu istiyor. üç üzeri x artı üç üzeri y artı bunun gibi kaç tane kullanacağımı bilmiyorum. Bunların toplamının seksen veya seksenin katı olmasını istiyorum. Az sayıda sayı kullanmamı istediği için direkt seksene eşitlesem kafi olur benim için. Yani seksenin katlarını almama gerek yok. Çünkü az sayıda üçün kuvvetini kullanmamı istiyor. O zaman seksenin toplamını veren üçün kuvvetlerinin hangileri olduğunu bulmaya çalışacağım ve kaç tane kullanabileceğime bakacağım en az sayıda. Zaten bir önceki soruda aslında biz üçün kuvvetlerini incelemiştik. üçün kuvvetlerinden üç üzeri sıfırın bir, üçün karesinin, üçün birinci kuvvetinin üç, üçün karesinin dokuz, üç üzeri üçün yirmi yedi ve üç üzeri dördün seksen bir olduğunu biliyorum. üç üzeri dört ve daha büyük değerleri kullanamam. Çünkü ben toplamı seksen olmasını istiyorum. üç üzeri dört ve sonrasında toplam seksenden büyük olacağı için e, ve kalan da sıfır olmayacağı için onları kullanmama gerek yok. Önceki soruda bakın hiçbir üçün kuvvetinde biz kalanı sıfır bulmadık. O zaman tek bir kuvveti seksene bölümünden kalan sıfır olan bir üçün kuvveti yok. Yani şöyle bir durum söz konusu değil. üç üzeri a'nın seksene bölümünden, yani mod seksene göre kalanı sıfır olduğu bir durum söz konusu değil ki önceki soruda bunu gördük zaten. O yüzden üçün birkaç tane kuvvetini kullanarak toplam seksen bulmaya çalışacağız. İşte orada da en az sayıda kuvvet kullanmaya çalışacağım. En az sayıda sayı kullanmaya çalışacağım. O yüzden de mümkün mertebe büyük olanlardan çok sayıda kullanacağım. İşte üç üzeri üçten, üç üzeri ikiden gibi. Toplamının seksen olmasını istiyordum. Ben üç üzeri üçten üç tane kullansam seksen bir oluyor. sekseni geçti, o zaman iki tane kullanalım. iki tane üç üzeri üç kullanalım. Artı buranın toplamı elli dört. Toplamı seksen olması için yirmi altıya daha ihtiyacım var. Bir daha üçüncü kuvvetini kullanamam. O zaman diğer kuvveti olan üç üzeri ikiyi kullanalım. yirmi altı kalmıştı seksen olması için. üç tane kullansam yirmi yedi, o zaman bundan da iki tane kullanacağım. iki tane üçün karesini kullansam on sekiz burası. yirmi altı lazımdı. on sekiz kullandım. O zaman sekiz daha lazım bana toplamı seksen olması için. Sıra geldi üç üzeri bire. Bundan üç tane kullansam dokuz olur. Bana sekiz lazımdı. O zaman bundan da iki tane kullanayım. Bu da altı eder. iki kaldı toplamının seksen olması için. Artı sonucu bir olan üç üzeri sıfırdan da iki adet kullanırım. Toplam seksen olur. Burası altı, burası iki. Bu sayıları topladığımızda seksen buluruz. Kaç adet ikinin üçün kuvvetini kullandık? iki tane burada, iki tane burada, iki tane burada, iki tane burada. Toplam sekiz adet üçün kuvvetini kullandık. Bize de zaten en az sayıda üçün kuvvetini kullanarak toplamlarının seksene bölünmesini istemişti. Cevabımız D şıkkı sekiz olur.